Ben sabretmeyi, umut etmeyi, iyileştirmeyi ilişki zannediyordum. Sen yok saymayı, ihmal etmeyi, bizi ertelemeyi ilişki zannediyorsun. Çok denedim. Bizimle ilgili umutlarım kırık birer deneme tahtasına dönüştü. Duyuyorsun ama dinlemiyorsun. Karşımdasın ama orada değilsin. Sorduğumda benimle bir ömür varsın, hislerinin neresine baksam yoksun. Bizi iyileştirmeye çabama aldığım karşılık hissizlik. Sen benle değil, kendinle yaşıyorsun bu ilişkiyi. Bizi korumak değildi derdin. Kendini savunmakla uğraşıyorsun. Kırdıklarını telafi etmekle işin yok. Hatayı yapmamış olmayı önemsiyorsun. Gösterdiğim sabrı seni dönüştürmüyor. Yaşadığım çaresizlik sana değmiyor. Biraz beni duysan birlikte nefes alırdık. Sen kulaklarını kapattığında haklı olacağını zannediyorsun. Yok saydığımız onca kırgınlığı görebilsek onarırdık. Sen gözünü kaçırıp bakmadığında dertlerimiz yok olsun istiyorsun. Ben anlatmaktan yorgunum, sen de belki suçlanmaktan.